Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben Haluk Seyit, Edebiyat Öğretmeni, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni. Ritmik Eğitim Yayınlarından çıkan Paragraf Soru Bankası kitabımızdan taktikler vermeye devam ediyoruz paragrafa dair. Paragrafa dair taktik verirken tabi sadece bununla yetinmiyor. Soru örnekleri de çözüyoruz. Bunun dışında motivasyon ve tavsiyelerle de kapanışı yapıyoruz videomuzdan arkadaşlar. Şimdi kaçıncı taktikte kalmıştık? 13. taktikteyiz arkadaşlar. Hadi bakalım 13. taktiğimizde ne demişiz? Arkadaşlar paragrafta aksayan yönlere, noktalara müdahale ÖSYM'nin çok sevdiği konulardan birisi arkadaşlar. Tabii bu paragrafta akışı bozan cümle sorularına biraz benzemekte ama bazı yönlerden de ayrılmakta. Mesela hangi yönden ayrılmakta? Benzeyen yön zaten ortada. Hani kulağı tırmalayan taraf olarak nitelendirebiliriz. Akışı bozması açısından nitelendirebiliriz. Fakat burada kastettiğimiz arkadaşlar, burada bahsedeceğimiz şey özellikle cümlelerin yer değiştirme meselesi arkadaşlar. Yani bir paragrafı bir paragraftan cümle çıkartmaktan ziyade bu paragrafı toparlamak olarak düşünebilirsiniz. Yani bir şeyi atmak değil de onu tamir etmek şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz soruları da ÖSYM karşımıza çıkartıyor. Bu sene de bekliyoruz yine böyle bir soru gelmesini. Paragraftaki cümleler numaralandırılıyor ve paragraftaki anlam bütünlüğünün sağlanabilmesi için bunlardan bir veya ikisinin yer değiştirmesi gerekmektedir. Bu bazen tek de olabilir, bazen ikisinin de karşılıklı olarak yer değiştirmesi şeklinde olabilir arkadaşlar. Bu tip sorular sağlıklı bir paragrafın bilinçli olarak bozulması sonucu oluşmakta tabii ki. Hani daha önceden bahsettiğimiz bir mesele vardı. Yani bir sorunun mantığını çözersek, yani nasıl hazırlandığıyla alakalı mantığı çözersek aslında daha rahat ederiz meselesi. Burada bahsettiğimiz. Biz de yani aksayan yönü bulup doğru müdahalede bulunmamız istenir. Parçayı okurken anlamsal ya da yapısal olarak zihnimizi tırmalayan cümlelere müdahale edilmelidir arkadaşlar. Buradaki hassas meselemiz bu. Yani paragrafın arkadaşlar içine dalarak, çok dikkatli olarak, odaklanarak okursak rahatlıkla çözebileceğimiz tarzda sorular bunlar. Hani düz yolda ilerlerken bir nevi bir benzetme yaparsak eğer, bir anda bambaşka bir yere gitmesi, sonra tekrar geri dönmesi ile alakalıdır bu Bahsettiğimiz şey arkadaşlar. İşte o noktayı, o anı doğru tespit etmek gerekiyor. Meselemiz bununla ilgili. Cümlenin anlamsal ve veya yapısal olarak ilişkili olduğu cümle tespit edilmelidir. Ve bu şekilde karşılıklı olarak değişim sağlanmalıdır arkadaşlar. Zamirler, bağlaçlar ya da kapsayıcı sözcükler bu soru tiplerinde oldukça önemlidir arkadaşlar. Çünkü bu bağlantıyı sağlamaktadır bu sözcükler. Yani bunun dediğin zaman evet bunun da bu neyin yerini tutuyor? İşte o arada atlanılan cümleyi bulmak burada bu sözcükler aracılığıyla sağlanabiliyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Zamirler özellikle, bağlaçlar ve kapsayıcı ifadeler başka bir şekilde söylersek eğer burada önemli arkadaşlar. Öyküleme anlatım biçiminde kronoloji çok önemlidir. Hani o zamansal ve olayların sıralanması, mantıksal sıralanması meselesi. Bunun dışında düşünce yazılarında ise özellikle düşünsel anlam devreye giriyor arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Size söyleyeceklerim özellikle bunlar arkadaşlar. Öykülemede kronoloji, düşünsel yazılarda ise özellikle düşünsel anlam devreye girecek. Evet arkadaşlar, şimdi bu parçanın anlam akışındaki bozukluğu gidermek için aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır? Okuyorum arkadaşlar. Şimdi özellikle üstten başlıyorum bu sefer. Numaraları da okuyarak ilerliyorum. 1. Harp Akademisi'ndeyken gelecek Mustafa Kemal'i bir Osmanlı Paşası kahince haber vermiştir. 2. Ali Nizami Paşa bu delikanlının arkadaşı tarafından pek övüldüğünü duymuş. Bir günde kendisi onunla uzun boylu konuşma fırsatı bulmuştu. Burada sanki bir sıkıntı oldu gibi geldi bana. 3. Ali Nizami Paşa Mustafa Kemal'e der ki, Mustafa Kemal Efendi oğlum, seni övenlerin yanılmadıklarını anlıyorum. 4. Sen bizim gibi yalnız normal subaylık hayatına atılmayacaksın. 5. İnşallah bu büyük adamlık vasfı konusunda yanılmamış olurum. 6. Memleket kaderi üzerine tesirli olacaksın. Sözlerimi iltifat olarak alma. 7. Sende memleket başlarına gelen büyük adamların daha gençliklerinde gösterdikleri müstesna kabiliyet ve zeka alametlerini görüyorum diyor arkadaşlar. Şimdi dikkat edelim. Burada 5. cümle özellikle 5. cümleye dikkat edelim arkadaşlar. Burada bir meselemiz oldu. İnşallah bu büyük adamlık vasfı konusunda yanılmamış olurum diyor. Ama öncesinde bu büyük adamlıktan bahsetmedi arkadaşlar. Bu büyük adamlıkla alakalı pek bir şey söylemedi. Sadece subaylık hayatına atılmayacaksın. Sen bizim gibi yalnız normal subaylık hayatına atılmayacaksın dedi. Ama dediğim gibi büyük adamlık ifadesinden bahsetmedi arkadaşlar. Ama dikkat edin 7. cümlede sende memleket başlarına gelen büyük adamların Daha gençliklerinde gösterdikleri büyük adamların ifadeye dikkat edelim lütfen. Müstesna kabiliyet ve zeka alametlerini görüyorum. İnşallah bu büyük adamlık vasfı konusunda yanılmamış olurum diyor. Yani büyük adamlığı bizim yakalamamız gerekiyordu. Öncesinde buna ait bir ifade söylenmesi gerekiyordu ama söylenmedi. Orada bir kriz doğdu. Dolayısıyla onu büyük adamlığın alametlerinden sonra, işaretlerinden sonra getirmemiz daha doğru olacaktır. Yani 5. cümle 7.'den sonra gelmelidir arkadaşlar. O ana kadar çünkü bundan bahsedilmemişti. Evet. Şimdi diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu parçanın anlam akışındaki bozukluğu gidermek için numaralanmış cümlelerden hangileri yer değiştirmelidir arkadaşlar? Bakalım. 1. Yaklaşık 4 milyar yıl önce küresel bir manyetik alanın var olabileceği düşünülen Mars'ın manyetik alanına ne oldu? 2. Güneş sistemi içindeki gezegenlerin bazılarında iki kutuplu küresel bir manyetik alan bir kalkan oluşturacak şekilde onları sararken bazılarında ise çok düşük şiddette ölçülüyor. Bazılarının da yüzeyinde zayıf yerel manyetik alan bölgeleri bulunuyor. 3. Bu sorunun cevabını aramadan önce Güneş sistemimizdeki gezegenlerin manyetik alanlarına göz atalım. Pardon, dikkat edin 3. cümlemizdeyiz şu an ve bir sorudan bahsediyor. Ama öncesinde herhangi bir sorun var mıydı? Bir önceki cümlede yoktu. Buraya dikkat edelim lütfen. Gezegenlerin manyetik alanları iç bölgelerindeki kimyasal element bolluğu ve dinamik özelliklerle açıklanıyor. 5. Manyetik alan nasıl oluştu sorusuna cevap vermek için manyetik dinamonun nasıl ortaya çıktığına ve çalıştığına bakmalıyız. Şimdi dikkat edelim lütfen. Manyetik alanına ne oldu? Mars'ın manyetik alanına ne oldu dedi birinci cümlenin son kısmında. Ne gelmeli? Bu sorunun cevabını aramadan önce Güneş sistemimizdeki gezegenlerin manyetik alanlarına göz atalım. İkinci cümle, bu üçüncü cümleydi. İkinci cümlede ne diyordu? Güneş sistemi içindeki gezegenlerin bazılarında diye başlıyordu. Yani dikkat edin, bağlantılara iyi bakacağız. Bir soruyla bitiyordu. Üçüncü cümle bu sorunun diye başladı ve üçüncü cümle Güneş sistemimizdeki gezegenlerin manyetik alanlarına göz atalım dedi. İkinci cümlede Güneş sistemi içindeki gezegenlerin bazıları dedi. Yani bu bağlantıları bu şekilde kurmamız gerekiyor arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? 2 ve 3 yer değiştirmeli arkadaşlar. 2 ve 3 yer değiştirirse sıkıntı olmayacak. Çünkü 3'ün bittiği yerde 2 başlıyor. 1'in bittiği yerde de 3 başlıyor. Mantığımız bu. Tamam. Bu şekilde düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi size bir tavsiye arkadaşlar. Videonun tavsiye kısmı olsun bu da. Soruları okurken soru kökünden yola çıkarak tabii ki paragraf içerisinde önemli gördüğümüz yerlerin altını çizelim. Fakat her yerin altını çizmeyelim. Önemli gördüğümüz yerlerin altını çizelim. Aksi takdirde her yer karma karışık bir hale gelir paragraf içerisinde. Bu sefer geriye dönüp baktığımızda neyin önemli olduğunu hatırlayamayız. Şimdi bazen öğrenci soruyu getiriyor önüme. Bakıyorum, okuyamıyorum parçayı. Çünkü her yerin altını hatta defalarca çizmiş, hatta üstünü çizmiş cümlelerin. Dolayısıyla o hızla. Şimdi ne yapmaya çalışıyor öğrenci? Ya da ne yapmaya çalışıyoruz? Hız kazanmaya çalışıyoruz. Çok hızlı yapıyor ve cümlelerin bile üstünü çiziyor. Ama geriye dönüp baktığında ne görecek? Üstü çizili bir paragraf görecek tamamen. Biz sadece önemli yerlerin altını çizeceğiz arkadaşlar. Veya yuvarlak içerisine alacaksınız, neyse. Tarzınız neyse onu konuşturacaksınız orada. Ama her yerin değil. Her yerin yaparsak sıkıntı doğar. Dolayısıyla geriye dönüp baktığımızda anlamını yitirir arkadaşlar o altı çizilen bölümler. Kendimize değer vereceğiz. Kendimize güveneceğiz. Bizim için bu yeterlidir. Çünkü en büyük güç kaynağı aslında bizleriz. Kendimiz, yani siz, öğrenci açısından düşünürsek eğer. En büyük güç kaynağı sizsiniz. Hani klasik bir tabirle söylersek eğer, güç içinizde, güç sizde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.